Oo, hoş geldin Zühre. Gel sen de dans et.
Seni duyamıyorum bile Mehmet Ali. Ne kadar yüksek sesle müzik dinliyorsun. Komşular rahatsız olup polisi arayabilir.
Oho, hiçbir şey olmaz. Ben sabahtan beri oynuyorum.
Of! Sabahtan beri yan komşum yüksek sesle müzik dinliyor. Polisi arayacağım artık. Mehmet Ali, işte ben sana dedim. Komşular rahatsız olup polisi aradılar kesin.
Eyvah, ben hemen gidip polise kapıyı açayım.
Mehmet Ali Bey siz misiniz? Sabahtan beri yüksek sesli müzik dinlediğiniz için komşularınız şikayetçi oldu. Lütfen bir daha yapmayın.
Haklısınız polis bey. Düşünemedim. Bir daha asla sesli bir şekilde müzik dinleyip komşuları rahatsız etmeyeceğim.
Evet arkadaşlar, benim bu hikayeden çıkarttığım ders şudur. Eğer yüksek sesle müzik dinliyorsak komşularımızı rahatsız edebiliriz. Siz başka neler öğrendiniz? Yorumlara bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.